Öldü sandığımız yavrular yaşıyormuş. Dur. Dur. Şşt. Sus Pars. Oy size maşallah. Sus. Öldü sandığımız yavrular yaşıyor arkadaşlar. Onları buldum. Şu ormanların içinden buldum. Sus oğlum sus, korkuyorlar. Bakın. Sus. Şimdi Pars hiç rahat durmuyor. Onlar da Pars'tan korkuyor. Pars'ı eve bırakacağım. Ve öldü sandığımız yavruları yanına geleceğim. Oy güzeller. Oy maşallah. Sus Pars. Sus. Niye onları korkutuyorsun? Yavrular ölmemiş çok şükür arkadaşlar. Sapasağlamlar yaşıyorlar. Sus, korkuttun hep. Şöyle bakalım. Nasılsınız? Sus sen. Sus, sus, sus. Yavrular ölmemiş arkadaşlar. Yaşıyorlar, buradalar. Çok mutluyum. Sen sus. Sen sus. Oy maşallah size, maşallah. Pars ortalığı yıkıyor. Korkutuyorsun onları. Sakinleş biraz. Şu ormanın içlerinden buldum arkadaşlar bunları. Oh, çok yoruldum. Oy oy. Oy maşallah sana. Ama sen hiç susmadın. Ben şu Pars'ı eve götüreceğim. Ondan sonra bu yavrularla ilgileneceğim. Korkuyorlar senden.